Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik bir şekilde soğan halkası nasıl yapılır adlı videomu çekeceğim arkadaşlar. dört adet soğanları yuvarlak yuvarlak doğradıktan sonra bu şekilde bir kaba az miktarda un, üç adet yumurta ve az miktarda da galeta ununu ayırıyoruz. Daha sonra soğanımızı öncelikle yumurtaya bandırıyoruz. Ardından güzel bir şekilde una buluyoruz arkadaşlar. Daha sonra tekrardan yumurtaya batırarak galeta ununa güzelce buluyoruz. Bütün soğanlara aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Gerçekten para verip de e, sağlıksız bir şekilde almaktansa evde bu şekilde pratik bir şekilde yapmak bence daha mantıklı. Siz de deneyin. Zaten hiçbir fark olmadığını, hatta bunun daha lezzetli olduğunu siz de zaten denedikten sonra fark edeceksiniz arkadaşlar. Burada bütün soğanlara aynı işlemi uyguluyorum. Ardından bu şekilde oldu arkadaşlar. Ee, dilerseniz vaktiniz varsa bir saat falan dolapta bekletebilirsiniz. Ben beklemeden direkt e, kızarttım. Ama kızgın yağda olmasına dikkat edin. Yani kızgın yağ olursa daha güzel kızarıyor. Ben öncelikle bir tanesini koydum ve yağın kızmasını bekledim. Ardından hepsini teker teker koydum. Ön arka olacak şekilde güzel bir şekilde pişirdim. Ee, bu şekilde deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bunun gibi pratik ve farklı tarifler için sayfama abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.